Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir cüz, üç mesaj. 24. cüz. 24. cüzde aziz kardeşlerim, Zümer suresinin son kısmı, Mü'min ve son sayfası hariç Fussilet suresinin tamamı bulunmaktadır. Bu cüzdeki temel konular şu şekilde özetlenebilir. Birincisi, iyi ve kötü. Zümer suresinin son tarafında farklılıklar anlatılmaya devam etmektedir. Kizb yani yalan ve sıdık doğruluk, zulüm ile adalet, cehennem ile cennet ve sure hamd ile tamamlanmaktadır. İkinci mesaj 24. cüzdeki peygambere destek olan cesur mümin. Mü'min suresinde ise kitapla mücadele edenler anlatılıp ahirette hüküm sahibinin yalnızca Allah olduğu açıklanmakta, bu tevhid ve şirk mücadelesinin tarihin her döneminde olduğu belirtilip konu Hz. Musa aleyhisselam ve ona kurulan tuzak üzerinden anlatılmaya devam edilmektedir. Ve ona yardım eden cesur bir müminin çalışmaları aktarılmaktadır. 24. cüzdeki 3. konu ise şu şekilde aziz kardeşlerim, akıbet farklı olacaktır. Sonra gelen Fussilet suresinde ise bu kitap size Allah, kainat ve insan hakkında bilgiler verildi denilerek inkarcıların, kafirlerin sonu olan azap ile iman edip salih amel işleyenlerin karşılaşacakları mükafatlar anlatılmakta ve akıbetlerin farklı olacağı söylenmektedir. Bu ikisi arasındaki farkın fark edilmesi gerektiği ve akıbetin hayır olması için müminler safında salih amel işleyenlerin yanında olmak gereği vurgulanmaktadır. Rabbim inşallah bu 24. cüzdeki iyi ve kötü arasındaki farkları, peygambere destek olan o cesur müminin vasıflarını, özelliklerini ve akıbetimizin güzel olması için iman ve salih amele yapışmamız gerektiği mesajını almayı nasip eylesin inşallah değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.